Sevgili tıraş severler, yine bir sakal tıraşı videosunda beraberiz. Ee, Berberbey dört numaralı mentollü deneme sabununu inceleyeceğiz. Şu ikinci iki numara, onu kullandık. Güzel çıktı. Şu üç numarayı kullanıyorum. Bayağı güzel bu. Kayganlığı benim bayağı hoşuma gitti. Ee, şimdi üçe kadar en iyi üç çıktı. Ee, bakalım dördüncüde nasıl olacak. Bir saniye şöyle hafiften ayarlayalım. Bu arada gözümü de çok karanlık mı çekiyor? Bir saniye. Evet, çekime devam edelim. Ne, ne demiştik? dört numaralı mentollü var. Mentollüyü bastım iyice buna, tasa. İlk yaptığımda mentol kokusu geliyordu. Şimdi pek mentol kokusu gelmiyor. Çok hafiften geliyor, derinlerden, altlardan böyle. Sade mentol koydum içine. Sıcak suyumuz hazır. Sakalımız hazır. Tıraş videosu hazır. Ali abi de geldi. Evet, hemen bir ıslatalım bunu. Hatta şöyle ıslatalım. Suyu tazeleyelim. Bah. Başlayalım köpürtmeye. Çok çabuk köpük oluyor. Köpürtmede pek sorun yok. Sabunumuzu dört sabunun da dördünün de hemen köpürme özelliği var. O yönü bayağı güzel, hoşuma gidiyor. Bir numarada fazla yağ kokusu vardı ve kayganlık zayıftı. İki numarada hafif yağ kokuyordu ama kayganlığı güzeldi. Üç numarada da öyle güzel. Bu da dört numara. Yani sabun kokusu geliyor şu anda. Bu arada temiz el fırçayı kullanıyoruz. Çok az daha alayım sabun. Dökülen kılları da alalım.
Sabunları kullanmaya başladıkça alışmaya da başladım. Ee, sabunların yani karakterini çözmeye başladım. Bir defada olmuyor. Birkaç defa kullanarak daha iyi anlaşılıyor. Bu üç numara özellikle suyu çok sevmiyor. Böyle e, üç numaralıdan bahsediyorum. Kaygan bir kıvam oluyor. Bakalım dört numara nasıl olacak? Bu bizim dört numaramız. Hop, elimizi yaktık. üç numaralı sabunda jileti değiştirememiştim biliyorsunuz. <laughs> Şimdi turuncu usturanın jiletini değiştirdim. Perma şarpı. Önceden değiştirdim. Böyle bir sakarlık yaşamayalım diye. Bıyığımızı açalım. Başlayalım. İlk başta çok hafif tuttu. Ustura kaymadı ama hemen kaymaya başladı. Bu arada kıvamına bakmış mıydık? Evet, iyi. Bu da iyi. Her e, sabunda, deneme sabunlarında formüllerde küçük oynamalar yapıyorum. Bazı şeyler ekleyip çıkartıyorum. Kayganlık, köpürme falan nasıl olur diye. Yani ad, adı üzerine köpür, e, deneme sabunları.
Kayganlık iyi. İlk usturayı tutup çekmeye başlayınca orada bir tutaklık yapıyor. Ama sonradan akıyor. Yani kendi sabunum, sabunum diye söylemiyorum. Eksiği varsa var, yoksa yok. Bu arada incelemek için e, biliyorsunuz küçük bir kampanya gibi bir şey yaptım. Katılım sadece dört kişi. dört kişi istedi sabunu. Çok ilgilenen olmadı. Benim için o da yeterli. dört kişinin ilgisini çektiysek ne mutlu bana. Evet. Şimdi yüzüm açıldı ya, hava temas edince bir e, ferahlama geldi, böyle bir soğukluk geldi. Serinleme diyelim. Ben ne istemiştim? E, sabunu yapınca bir, bayağı bir kişi dener, inceler, eksiklerimi söyler. Ona göre ben biraz daha formülü değiştirir, bir standarda bağlarım dedim. E, çok deneyen yok. Yine de deneyecek olanlara şimdiden teşekkür ediyorum.
Genel itibariyle iyi. Sakal sabun. Dediğim gibi bir ilk başta usturayı vurduğun zaman, jileti vurduğun zaman birazcık tutaklık yapıp daha sonradan akmaya başlıyor. Jiletten de fark edebilir. O kadar sabun denedim. Yani fena görmedim, yani bu kötü değil. Ama koku konusunu ve şu hani koku konusunu tam yine başaramadık. Elbet onu da başaracağız. Biraz, biraz daha üstüne düşersem bu iş olacak yani. Sabun olarak bence gayet yeterli. Yani ufak tefek eksikleri olsa da yeterli gördüm. Bir perdeye de yeter. Evet, bir dahaki videoda Blue Nest tıraş sabununu inceleyeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler.